Merhaba, selamünaleyküm. Nasılsınız? Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz. Başınız sağ olsun. Selam, merhaba Kemal Bey, nasılsınız? Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkürler ediyorum. Sizler de iyisiniz, sağ olun. Siz de iyisiniz. Allah kabul etsin. Cennet mekan olsun. Allah rahmet eylesin. Hacım selamünaleyküm, merhabalar, nasılsınız? Otobüs, otobüs şeyin orada. Aşağıda. Atatürk İlkokulu'nun orada. Tamam, tamam hocam. Otobüs Atatürk İlkokulu'nun orada aşağıda. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Sizler değilsiniz. Amin cümlemize Allah kabul etsin. Otobüs meydanda gidecek olanlar. Aldım, alıyorum, alıyorum. Devam ediyorum. Aynen ben devam ediyorum. Gölge de gölge vurmasın diye. Güneş buradan geliyor ya. Öbür türlü karanlık kalıyor. Sondan fark ettim. Sondan fark ettim. Güneş. Otobüs meydanda. Mezarla gidecekler. Otobüs meydanda. Selam, merhaba. Otobüs meydanda. Selam. Emir Allah. Emir Allah. Otobüs meydanı. Selamünaleyküm Nevruz Bey. Merhabalar. Nasılsınız? Allah razı olsun.
Bir tane de bak burada et var. Et. O biberi de kenara al abi.